Merhabalar, ben Doktor Leyla Batmaz, Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları uzmanıyım. Şu anda Mersin Toros Devlet Hastanesi'nde görev almaktayım. Bugün sizlere endokrin hastalıkları hakkında bilgilendirme yapacağım. Endokrin hastalıklar nedir peki? Örneğin vücudun birçok yerinde hormon üreten endokrin bezler vardır. Bunların en başında bizim bütün hormonların orkestra şefi dediğimiz hipofiz bezi vardır. Hipofiz bezi beynin tabanında bulunan e, bezelye büyüklüğünde küçük bir tane bezdir. Ve buradan salgılanan bütün e, hormonlar vücuttaki diğer hormonları kontrol eder. Peki hipofiz bezinde ne gibi bozukluklar olabilir? Örneğin orada e, doku büyümesi gibi adenom dediğimiz e, kitlesel lezyonlar gelişebiliyor. Bunlar hormon fazlalığı yaparak, örneğin prolaktinoma dediğimiz ki bu süt hormonu olarak bilinir. Hormon üretimiyle ilgili hastalıklar şikayete sebep olabilir. Ya da akromegali dediğimiz e, ellerde ayaklarda büyümek ile giden bir hastalığa sebep olabilir. Ki bu akromegalinin çocuklarda görülen hali e, devlik olarak bilinir. Yani gigantizm. Ya da neler olabilir? Örneğin e, tiroid bezimiz vardır. Halk arasında çok yaygın olarak bilinir. Guatr, tembel guatr, zehirli guatr gibi tiroid bozuklukları. Ee, ve daha birçok organda bozukluk olabilir. Bunlardan birkaç tanesinden daha bahsetmek istiyorum. Örneğin şeker hastalığı ki toplum arasında çok yaygın. Neredeyse on kişiden sekiz kişiden biri şeker hastası son zamanlarda. Peki şeker hastalığı neden gelişir? Asıl sorun nedir? Bunun en temel şey tabii ki de obezite, yine genetik yatkınlık ve sonuç olarak pankreas bezinde insülin salınımında bozukluk, yetersizlik yahut da dokularda insülin direnciyle e, oluşması, oluşması nedeniyle olur. Peki başka neler çıkar karşımıza? Örneğin böbrek üstü bezlenen organlar var, böbreğin üstüne yerleşen. Buralarda hormon bozuklukları gelişebiliyor. Burada kitlesel lezyonlar gelişebiliyor. Örneğin ani tansiyon yükselme atakları, hipertansif atak dediğimiz ataklar gelişebiliyor. Bir anda tansiyon iki yüzlere kadar çıkıp burada e, hasta be, e, belli başlı bazı semptomlara sebep olabiliyor. Ya da böbrek üstü bezinin çalışmaması, yani adrenal yetmezlik dediğimiz bazı hastalıklarda hormon eksikliğiyle gidiyor ve hasta ciddi, hayati sıkıntılara sebep olabilir. Toplumda özellikle genç kadınlarda çok sık görülen polikistik over sendrom diye bir endokrin bozukluktur. Burada yine hastalarda hormon bozukluğu gelişmesi sonucu e, genç kadınlarda tüylenme artışı, adet düzensizliği gibi çok sayıda sıkıntıya sebep olabilir. Yine erkeklerde meme dokusunun büyümesi olarak tanımlanan jinekomasti denen hastalık ve daha birçok endokrin bozukluğu, hormon bozukluklarını tedavi etmekteyiz. Az önce anlattığım şekilde bu hastalıklarla ilgili şikayeti olan kişilerin mutlaka endokrin kliniklerine başvurmaları ve buralarda tedavi olmaları, takip olmaları gerekmektedir. Sağlıklı günler dilerim.